Adı. Burada fosillerin oluşum sürecinden bahsediyoruz çocuklar. Aslında biz şey isterdik. Bu hayvanların iskeleti
Nasılsınız, iyisin inşallah. Siz nereden geldiniz?
Yok, ben
Sanat desteği sitesi mesela. Tuşa basmışsın ondan bekle. Şimdi bekle. Tamam, bak akıyor.
Haricinde zaten süzülüyor yerçekimsiz ortam olduğu için.
Teknofest kuşağı diyoruz da işte. Teknofest kuşağı engelleyerek değil, gençlerin önünü açarak, onların ufkunu geliştirmek için çaba göstererek olur. Türkiye büyüyecekse, Türkiye dünyada söz sahibi olacaksa bu çalışmalar ve bu gençler üzerinde olacak inşallah. Çalışmaya devam ediyorum. İnşallah bundan sonra bu programlar, bu çalışmalar son derece etkin bir destekle, siyasi destekle, ekonomik destekle desteklenecek. Zaten Türkiye son 10 yılda bu anlamda dünyadan ki bir kısım noktada geldiği nokta itibariyle aslında bu çalışmaya verdiği önemi ve Türk gencinin, bu ülkedeki insanların eğer fırsat verilirse neler yapabileceğini göstermek anlamında çok ciddi anlamda mesafe aldı.
Belki gençlerin birçoğu ilk defa buradan işte mikroskop gözlemi yaptı, gökyüzü gözlemi gerçekleştirdi. Bizler de gençlik merkezleri olarak gençlere örnek olması adına onların abilerinin tasarlamış olduğu çalışmaları bu noktaya getirdik. İnsansız deniz aracı, insansız hava aracıyla gençlerimizin tasarlamış olduğu cihazlarla buradayız. Gençler bunları görsünler, daha iyilerini yapabileceklerine inansınlar ve bilim yolunda yürüsünler diye. Bu anlamda Kocaeli'mize çok faydalı olacağını düşündüğümüz bir çalışma. Tekrardan emek verenlere teşekkür ediyoruz.
Bence çok etkili ve çok kapsamlı bir proje. Okullardan geliyorlar, ziyaret ediyorlar, farklı deneyimler yaşıyorlar. Sanal gerçeklik gözlükleri, ondan sonra bir sürü etkinliklerimiz var. Bence çok kapsamlı bir etkinlik. Çok mutlu hissediyorum, çok eğlenceli.
Bu iyiymiş ama.
Basit bir şekilde İngilizce anlatmalarını bekliyoruz.
Bu şimdi onların yaptığı şey mi bu? Aferin ya.